Bir sosyal sorumluluk projesi. Dün söylediler. Ciddiye almadım. Ama bugün herkesi seferber etmeye karar verdim.
Olay ne?
Bir Hayat Değiştirin Vakfı. Tanıdığım birine ne bileyim iş buluyorsun, sigarayı bıraktırıyorsun filan. Sonra onunla bir fotoğraf çektiriyorsun. Onlardan bir sergi açılıyor.
Ben o vakfa kendimle bir yemek bağışladım. Bir hayranıma satacaklar. Benimle yemek yiyince hayatı değişir mi bilmem ama fırt ben sıramı savdım.
Aa, ben Bora'ya kız ayarlasam hayatı değişir olur mu?
Ciddiye al!
Okey.
Bende yapılmışı var. İzmirli bir kız Beyza'yı ben orada üniversitede okutuyorum. Acaba onu çağırsam Atlas'a gelse onunla bir fotoğraf çektirsem bitse gitse. Ben kendi hayatımı değiştiremiyorum Açılay ya.
En iyisini ben yapmalıyım. Çünkü ben iyi bir insanım. Değil mi? İstemeden zarar vermiş olduğum insanlar olabilir. Ama son tahlilde ben iyi bir insanım değil mi Emir?
Son tahlilde tatlım B12 eksikliği tespit ettik sende. Sinirlerin açık olmuş, dokunsak alacak gibisin. Bol bol yumurta yemen lazım. <laughs>
Şu an zevk için ayrılayım mı senden?
Hani iyi bir insandın sen?
Bir hayat değiştir mi? E bana ne ayol? Kendi hayatını kendi değiştirsin hangi pislikse. Ya bana mı güvenmiş bu hale getirirken? Ya şekerim, vakıflara canım feda da. Ben uğraşamam böyle şeylerle. E parası neyse vereyim. Ha ünlüyle yemek satılık. E iyi, helalden 10 bin dolar atayım sana. Hangi ünlü? Kız bana bak, kaliteme uygun bir şey olsun yalnız ha. Öyle kenar köşe istemem. Dandik popçu istemem. Moda ikonosu, kokorosu istemem. Yan rol istemem. Bağış oradan aşağısı kurtarmaz bacım. İşte gelişi bu.
Buyurun.
Ben Beyza, Deniz'e geldim.
Ha, Deniz'in üniversite öğrencisi. Şey için, vakfın fotoğraf şeyi için. Geldin ama bir gün erken geldin.
Aa, evet, arkadaşımla kalacağım.
Ha. Ablam şu an evde yok da ben seni hiç böyle şey yapmamıştım. Okuyor musun sen?
Evet.
Ha, yemek yiyor mu?
Evet.
Madem ilgi alanın, o zaman gidelim bir şeyler yiyelim. <laughs> İzmir'de muhasebe okuyorsun. Ne yaptın sen ya? Senin kesinlikle manken olman lazım.
Gerçekten.
Ya sen ne diyorsun? Burada piyasa süper patlıyor. Muazzam para kırarsın. Ben mesela yıllarca İzmir'de iş olarak hiçbir yere varamadım. İstanbul'a bir geldim. Oho! Ne ortamlar.
Peki okul?
Ya okul neymiş? Ben mesela yıllarca İzmir'de okumadım. İstanbul'a bir geldim. Oho! Ne ortamlar. Sen paso salla okulu. İstanbul'a taşın, mankenliğe başla. Tak oradan bir diziye de atlarsın. Bitti.
Bizim evde kalabilirsin. Sıkıntı olmaz yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var.